Evet sevgili dostlar, keşke Allah Resulü Aleyhisselam'ı görseydik de şimdi diyeceksiniz ki keşkeler işe yaramıyor ki. Keşkelerin bir faydası yok ki. Evet, keşkelerin hiçbir manası yok. Onun için ne yaşayacaksak, ne yaşıyorsak anını yaşayacağız. Ne yaşayacaksak en güzelini yaşayacağız. Ne yaşayacaksak o an pişman olmayacak şeyi yapmak için bir mücadele içerisine gireceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı, aleyhisselamın vefatı nasıldı? Resulullah Efendimizin hicretin 11. yılı, Safer ayının 27. günü, mübarek başı ağrımaya başlar Allah Resulü aleyhisselamın. Kendisinden sonra Ebu Bekir Sıddık'ın halife seçilmesi için vasiyet yazdıracağını bildirip kalem getirilmesini emir buyurdu. Hazreti Abdurrahman emirlerini yapmaya giderken sonra getirirsin şimdi dursun, sonra getirirsin şimdi dursun der Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ve Mescid-i Alem minbere çıkıp ashabına nasihatte bulundu, nasihat verdi. Evet. Ve Mescid-i Alem minbere çıkıp ashabına nasihat verip helalleşti ashab-ı kiramla. Sonra Ebu Bekir Sıddık'ın üstünlüğünü, kıymetini, kendisinden çok hoşnut olduğunu bildirir. Birkaç gün sonra hastalık artar, artmaya başlar Allah Resulü Aleyhisselam'ın. Ensar-ı kiram ve ashab-ı kiram çok üzülmeye başlar. Hazreti Abbas'ın oğlu Fadıl ile Hazreti Ali, Ebu Hali Resulullah Efendimiz'e haber verir. Merhamet buyurarak. Sıkıntıya katlanıp ve bu ikisinin koltuğuna girip tekrar Mescid-i Şerif'e gidip minbere çıkar Allah Resulü Aleyhisselam. Ensar'a dönüp buyurdu ki, ey ashabım der Allah Resulü Aleyhisselam, benim ölümümü düşünüp telaş ediyorsunuz. Hiçbir peygamber ümmeti arasında sonsuz kalmadı ki ben kalayım. Ben de sizin aranızda sonsuz kalayım. Böyle bir düşünce yok. Ben de gideceğim. Ben de insanım sizin gibi. Allah'ın gönderdiği bir elçiyim. Biliniz ki ben Rabbime kavuşacağım. Size nasihat ettim. Olsun ki size nasihatım olsun ki muhacirin büyüklerine saygı gösterin. Sonra ey muhacirler, size de vasiyetim şudur ki ensara iyilik edin. Onlar size iyilik etti, evlerinde barındırdı. Geçinmeleri sıkıntılı olduğu halde sizi kendilerinden üstün tuttular. Allah Allah. Bakınız kıymetli dostlar, ensar muhaciri kendisinden üstün tutuyordu.
Onların evlerinde barındılar. Birçok ashab-ı kiram aleyhisselam onları birbirlerine kardeş yaptı. Ya ey muhacirler, size de vasiyetim şudur ki ensara iyilik edin. Onlar size iyilik etti. Evlerinde barındırdı. Geçinmeleri sıkıntılı olduğu halde sizi kendilerinden üstün tuttular. Mallarına sizi ortak ettiler. Her kim ensar üzerine hakim olur ise onları düzeltsin. Kusur edenleri olursa affetsin. Allahü Teala bir kulunu dünyada kalmak ile Rabbine kavuşmak arasında serbest bırakır. O kul Rabbine kavuşmak ister buyurdu Allah Resulü aleyhisselam. Sevgili dostlar, Allah Resulü aleyhisselamın hastalığıyla, efendim gidişatının üzünlüğüyle ashab-ı kiram gözyaşları döküyorlardı. Eşrafül mahlukat dünyadan gidiyor. Ağlamayacaklar mı? Fatıma annemiz Allah Resulü Aleyhisselam'ın ağladığını görür. Evet, Fatıma annemiz Allah Resulü'nün gideceğini görünce Nebi Aleyhisselam Fatıma yanına çağırır. Hüngür hüngür ağlar Fatıma. Yanına çağırır. Gel der. Kulağına der ki yakında sen de bana geleceksin. Öyle deyince gülmeye başlar. Allah Resulü Aleyhisselam ile beraber olana ne mutlu ya. Onunla beraber yaşayana ne mutlu. Onunla beraber hasret giderene ne mutlu. Ebu Bekir Sıddık bu sözün ne demek olduğunu anlayıp canımız sana feda olsun ya Resulallah diyerek ağladı. Ya Resul-i Ekrem ona sabır ve sabra katlanmak lazım geldiğini emreder. Mübarek gözlerinden yaş akıyordu. Ey ashabım, dini İslam yolunda sıdık ve ihlas ile malını feda eden Ebu Bekir'den çok razıyım. Allah da ondan razı olsun. Ahiret yolunda arkadaş edinmek elde olsaydı onu seçerdim buyurdu Allah Resulü Aleyhisselam. Yine lütuf ederek söze başlayıp buyurdu ki Allah Resulü Aleyhisselam, ey muhacirler ve ey ensar, vakti belli olan bir şeye kavuşmak için acele etmenin faydası yoktur. Allahü Teala hiçbir kulu için acele etmez. Bir kimse Allahü Teala'nın kaza ve kaderine değiştirmeye, iradesinden üstün olmaya kalkışırsa onu kahr ve perişan eder. Allahü Teala'ya hile etmek, onu aldatmak isteyenin işleri bozulup kendi aldanır. Cennete girmek, bana kavuşmak isteyen boş yere konuşmasın buyurur Allah Resulü Aleyhisselam.
Hitap ediyor ashab-ı kiramına. Artık Allah Resulü Aleyhisselam'ın vefat zamanı. Ey Müslümanlar! Kafir olmak, günah işlemek, nimetin değişmesine, rızkın azalmasına sebep olur. Eğer insanlar Allahü Teala'nın emirlerine itaat ederlerse, hükümet başkanları, amirleri, valileri onlara merhamet ve şefkat eder. Fısk, tüccar, fısk, fucur, taşkınlık yapar. Günah işlerse merhametli başkalara kavuşamazlar. Benim hayatım sizin için hayırlı olduğu gibi ölümüm de hayırlıdır ve rahmettir, berekettir buyurur Allah Resulü Aleyhisselam. Eğer birini haksız yere dövmüşsem veya birine fena bir söz söylemiş isem bana aynı şeyi yaparak hakkını alsın. Birinizden haksız bir şey almışsam geri istesin, helalleşelim der Allah Resulü Aleyhisselam. Çünkü dünya cezası ahiret cezasından pek hafiftir. Buna katlanmak daha kolaydır buyurur Allah Resulü Aleyhisselam. Nebi Aleyhisselam'ın hastalığı. Nebi Aleyhisselam zaten yıllar evvel, 3 yıl evvel bir Yahudi tarafından Allah Resulü Aleyhisselam zehirlenmişti. O zehirin etkisiyle Allah Resulü Aleyhisselam zaten vefatına doğru gidiyordu. Hastalık zamanında ezan okundukça Mescid-i Şerif'e çıkar ve imam olup cemaat ile namaz kılardı. Vefatına 3 gün kala hastalığı ağırlaşmaya başlar Allah Resulü Aleyhisselam'ın. Artık mescide çıkamadığından Ebu Bekir'e söyleyin ashabıma namaz kıldırsın buyurur. Ebu Bekir Sıddık Resulullah'ın hayatında Müslümanlara imam olarak 17 vakit namaz kıldırdı. Cenaze işlerini Hazreti Ali'nin yapmasını emir buyurdu. Resulullah'ın hastalığı ağırlaşır. Pazartesi günü ashab-ı kiram Mescid-i Şerif'e saf saf olup Ebu Bekir Sıddık'ın arkasında sabah namazını kılarlar iken Fahri Alem mescide gelir. Kendi de Hazreti Ebu Bekir'e uyup arkasında namaz kılar Allah Resulü Aleyhisselam. O gün öğleden önce Cebrail Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam ile birlikte kapıya gelip içeri girerler. İzin isterler Allah Resulü Aleyhisselam'dan.
İnsanların, bütün insanların en eşreflisi, en üstünlü olanı Allah Resulü Aleyhisselam. Azrail Aleyhisselam'ın girmek için izin beklediğini söyledi. Cebrail Aleyhisselam. Resulullah Efendimiz izin verir. Azrail Aleyhisselam içeri girip selam verir. Allah-u Teala'nın emrini bildirir. Resul-i Ekrem Hazreti Cibril'in yüzüne bakar. O da ya Resulallah, Mele-i Ala sizi bekliyor dedi. Ala-i İlliyin sizi bekliyor. Bunun üzerine ya Azrail gel vazifeni yap der buyurdu Allah Resulü Aleyhisselam. O da mübarek ruhunu alıp A'la-i İlliyine, o yüce makama Allah Resulü Aleyhisselam ulaşır. Resul-i Ekrem'de mevt alametleri görünce Ümmü Eymen Hazretleri oğlu Üsame'ye haber gönderir. Üsame ve Ömerül Faruk ve Ebu Ubeyde bu acı haberi alınca ordudan ayrılıp Mescid-i Nebevi'ye gelirler. Hazreti Ayşe ve diğer hatunlar ağlayınca Mescid-i Şerif'teki ashab-ı kiram şaşırır. Ne olduklarını anlayamadılar. Beyinlerinden vurulmuşa döndüler. Hazreti Osman'ın dili tutulmuştu, konuşamıyordu. Hazreti Ebu Bekir o anda evinde idi. Koşarak gelir, hemen hücre-i saadete girer. Fakr-ı alemin yüzünü açar, mübarek yüzü ve her yeri latif, nazif olarak nur gibi parlıyordu. Ya Resulallah der, hayatın ne kadar güzel, yüzün ne kadar huzur veriyor. Mevtün ölüm verdiği gibi hayatında ne kadar güzel der ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ölümü de güzeldi. Ya hayatın gibi ne kadar güzelsin ya Resulallah diyerek öper alnından Allah Resulü Aleyhisselam'ı. Çok ağlar. Mescide gelir, şaşırmış olan ashab-ı kirama nasihat verip ortalığı düzene koyar Hazreti Ebu Bekir. Resulullah vefat edince ashab-ı kiramın hepsi bu derin üzüntü ile ne yapacağını şaşırmışlardı. Üzerlerine çöken acıdan, dehşetten kiminin dili tutulmuştu. Kimisi yerinden kalkamaz, sokağa çıkamaz hale gelmişti. Allah Allah. Hazreti Ali de ayrılık ateşinde ne yapacağını şaşırmıştı. Hazreti Ömer şaşkınlıktan eline kılıcı alıp kim Resulullah öldü derse boynunu vururum diyerek sokak sokak dolaşmıştı. Kötü niyetli olan münafıklar bu kargaşalıktan istifade efendim etmeye kalkışmışlardı. Bu karışık hali gören Hazreti Ebubekir Sıddık mescide gidip minbere çıkarak, ey Resulullah'ın ashabı, biz Allahu Teala'ya kulluk ediyoruz. Kim ki Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim ki Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah haydır ve diridir. Muhammed Allah'ın Resulü ve elçisidir. Biz Allahu Teala'ya kulluk ediyoruz. O hep diridir, hiç ölmez, hiçbir zaman yok olmaz. Zümer suresinde ey sevgili, ey sevgili peygamberim, bir gün gelecek sen elbette öleceksin, onlar da elbette ölecektir. Mealindeki ayeti kerimeyi okudu. Resulullah Efendimiz vefat etmiştir der Hazreti Ebu Bekir. Böyle tesirli sözlerle nasihat eder ashab-ı kirama. Ashab-ı kiramın şaşkınlığı gidip akılları başlarına efendim getirebilmek için Hazreti Ebu Bekir Efendimiz onlara nasihat ediyordu. Hatta ve hatta Hazreti Ömer bu ayeti kerimeyi işitince bu ayet öyle hatırımdan çıkmıştı ki yeni nazil oldu sandım diyor Hazreti Ömer. Hazreti Ebu Bekir münafıkların bir fesat çıkarmak üzere olduklarını, bir münafığı halife seçmek için toplandıklarını sezerek cenaze işlerini Hazreti Ali'ye bırakıp halife seçmeyi görüşen ashab-ı kiramın yanlarına gider. Görüşme sonunda oradakilerin hepsi Hazreti Ebu Bekir'i halife seçerler. Resulullah'ın vefatının ikinci günü Hazreti Ali de mescide gelerek Hazreti Ebu Bekir'e biat eyledi. Hazreti Ebu Bekir söz birliğiyle halife yapıldı kıymetli dostlar. Hazreti Ebu Bekir halife seçilince ertesi günü mescide gelip minbere çıkıp buyurdu. Ey Müslümanlar, sizin üzerinize vali ve emir oldum der. Halbuki sizin en iyiniz değilim, en üstününüz değilim der. Allah Allah. Evet, bir halife olmuş ve en üstününüz değilim diyor. Sadece bir vali olarak tayin edildim. Eğer iyilik yaparsam bana yardım edin. Kötü iş yaparsam bana doğru yolu gösterin. Doğruluk emanettir. Yalancılık hıyanettir. Sizin zayıfınız bence çok kıymetlidir. Onun hakkını kurtarırım. Kuvvetine güvenen ise bence zayıftır. Çünkü ondan başkasının hakkını alırım. Hiçbiriniz cihadı terk etmesin. Cihadı terk edenler zelil olur. Ben Allah'a ve Resulüne asi olur, doğru yoldan saparsam sizin de bana itaat etmeniz gerekmez. İtaat etmeyin bana diyor Hazreti Ebu Bekir. Eğer ben de yolum Efendim Allah Resulü Aleyhisselam'ın yolu değilse bana da itaat etmeyin. Kalkın namaz kılalım. Allahü Teala hepinize iyilik versin der Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Kıymetli dostlar, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca hep güzel geldi. Keşke diyor, beni görmeyip de bana iman edenleri görebilseydim, ümmetimi görebilseydim diyor.